Merhaba arkadaşlar. Gördüğümüz gibi oyunun ismi bu. Tam olarak tam söyleyişini bulamadım, o yüzden söylemeyeceğim. Ee, yakın zamanda indirdim oyunu. Biraz sinir bozucu bir şekilde e, kontrolleri var. Ama garip bir şekilde de oynatıyor. Şimdi birinci bölümden başlayacağız. Ve kısım kısım e, geçerek bölümü bitirmeye çalışacağımız seriye başlıyoruz. Başlangıçta böyle e, size gösteriyor nasıl oynayacağınızı. Gördüğünüz gibi e, yürümesi, koşması, zıplaması yeterince komik. Bir de oynarken hani e, multiplayer oyna olarak girdiğiniz zaman oynarken eğlenceli dakikalar oluyor.
Humans, they will run into every door they encounter.
O yüzden ben her akşam neredeyse bu indirdiğimden beri her akşam girip oynuyorum. Size de şiddetle tavsiye ederim. Oyunun amacına gelirsek de sizi bir haritaya aktarıyor. Ve o haritada işte bulmacaları çözerek bölümleri geçmeniz için seçenekler sunuyor size. Siz de o bölümleri geçerek bölümleri nasıl diyeyim ilerletiyorsunuz. Her seferinde farklı bir bulmacayı çözüp devam ediyorsunuz.
They will reach high and bend their goals
Kontrollere gelince de mouse'un tuşlarını işte sağ ve sol ellerinizi kaldırabiliyorsunuz. Yine zıplama tuşu. Nereye bakarsanız oraya tutunuyor. Hayır hayır. Şimdi ilk başta normal şunun tepesine çıkınca bir şey oluyordu. Bunun tepesine çıkınca bir tane başarım oluyordu sanırım. Onu yapmayı deneyeceğim. Ama oraya nasıl çıkacağım? Şuradan çıkacağım. Evet, yukarı doğru gidiyoruz. Böyle e, her bölümün tek bir tane şeyi yok. Geçebileceğiniz formülü yok. Hani birden fazla. Evet, başarımımızı aldık. Birden fazla yolu var. Siz o yollardan bir tanesiyle bölümü geçiyorsunuz. Taktikleri de var. Mesela uzun atlamayı yapmak için e, hem ileriye hem zıplamaya ve aynı anda sağ ve sol tuşlarına gitme yön, yön tuşlarına bastığınızda daha ileriye zıplıyor. Anlatamadım ama oyuna girdikten sonra denerseniz çok güzel bir şekilde görebilirsiniz ne demek istediğimi.
and grab opportunities with both their hands.
Evet, bölümümüzü bitirdik. Ama bitti mi?
Yet they can't fly and never will.
Bitmedi. Neden? Şimdi aslında normalde ikinci bölüme geçtik. Ama ben bu bölüme başlamadan önce başlamadan önce e, bu bölümün nasıl hızlıca geçilebileceğini göstermeye çalışacağım.
Humans, they will run into every door they encounter.
Şuradan bir atlarken sıkıntı yaşıyorum ama e, yapabilirseniz eğer, ya da ben yapabilirsem. Evet. Dediğim taktikte yani ileri doğru zıplayıp e, sağ sol tuşlarına, yön tuşlarına bastığınızda doğrudan sizi daha ileriye aktarıyor ve uçabiliyorsunuz.
Şuraya aynı anda bir basamadım.
Both of their hands.
Evet, bir de böyle bir kısa yolu var.
Can't fly and never will.
Mesela deminki gibi tek tek bulmacaları çözüp de geçebilirsiniz veya bu şekilde kolayca diğer bölüme atlayabilirsiniz.